Merhaba kıymetli izleyiciler. Uzun zamandan beri sizlerle herhangi bir ürün paylaşmıyordum. Elime yeni bir ürün geçti. Yeni bir ürün aldım ve sizlerle paylaşmak istedim. Efendim bugünkü ürünümüz Kiwi markasına ait bir fan, yani bu soğuk hava üfleyen mini bir vantilatör diyebiliriz. Yalnız bir özelliği var. Soğuk buharlı masaüstü fan diye geçiyor bu. Yani su da üflüyor. Soğuk su koyduğunuz zaman. Onu da üfleme özelliği var. Birazdan tanıtacağım size dostlar. Bunu bir gross marketten aldım. Piyasada olan bir ürün, piyasada satılan bir ürün. Soğuk buhar üflüyor. Dediğim gibi masaüstü vantilatörü diyebiliriz. Soğuk buharlı masaüstü fan diye geçiyor kendisi. Efendim şöyle bir kutusu var. Şu şekilde bir kutusu var. Bir ambalajı var. Şu tarzda. KFAN 7655 koduyla geçiyor marka ve modeli. Almak isteyen, düşünen dostlar için. Şöyle hemen açıyoruz dostlar. Vantilatörümüzü, masaüstü vantilatörümüzü şu şekilde ben de ilk defa açıyorum. Kutusundan şöyle bir kullanma kılavuzu çıktı dostlar. Evet, Türkçe'de yazmışlar. Güvenlikle ilgili bahsediyorlar. İşte çocuk güvenliği, cihaz güvenliği, parça açıklaması vesaire. Kullanmadan önce cihaz aksesuarları kutudan çıkarın. Cihazdan etiketleri, koruyucu folyoyu ve plastiği çıkarın. USB kabloyu prize takın. 2 amper çıkışlı bir güç kaynağı kullanılması önerilir diyor. Bilgisayar, powerbank veya uygun bir adaptörle kullanılabilir diyor dostlar. Kullanım: cihaz elektriğe bağlamadan önce su deposunu doldurun. Su püskürtme özelliğini kullanmak için cihazın su deposunu maksimum seviyeye kadar soğuk suyla doldurun demişler. Suyu hazır etmedim. Şuradan hemen bir suyum vardı. Onu getireyim. Efendim suyumuz soğuk değil ama bir su bulabildim. Elimde mevcut olan suyu getirdim. Siz dilerseniz soğuk su kullanırsanız sıcak havalarda daha faydalı olur. Ben tanıtım amacıyla herhangi bir şekilde normal bir içme suyu kullanacağım. Şu şekil ürünümüz şu şekilde çıkıyor ambalajından dostlar.
Şu şekil bir masaüstü vantilatörü. 4 adet düğmesi var. İşte bunun ayarlama saati var. Efendime söyleyeyim, içinin iç lambası var. 3 kademe su püskürtme ayarı var. Üfleme ayarı var. 3 kademede fan devir ayarı var dostlar. Bilgisayarla çalışıyor. USB ile çalışan bir ürün. Yani 5 amperlik, 5 voltluk bir ürün. 2 amperle kullanılması tavsiye ediliyor. Yani telefon şarj aletiyle kullanılabilir. USB ile takılmak suretiyle dostlar. Kutusundan başka neler çıkıyor? Kullanma kılavuzu dedik. Ve bir adet de şu şekilde garanti belgesi çıkıyor. Kiwi markasına ait. Şu şekil tüketici hakları vesaire, işte garanti belgesi standart. Efendim teknik servis var. Kıymetli dostlar, ürünün teknik servisi var. Yurt içinde teknik servis olarak garanti belgesinde çeşitli numaralar var. Arıza durumunda oradan da bilgi alabilirsiniz, tamir ettirebilirsiniz gibi bir durumda söz konusu. Ama Kiwi Çin malı, hepiniz biliyorsunuz. Servisi ne kadar yaygın ben bilmiyorum. Markayı kötülemiyorum. Kötülemiş olsam almam. 500 TL gibi de bir fiyatı var. Onu da söyleyeyim. Ben o fiyatı aldım bugün itibariyle. Şöyle içerisinden bir tane de USB standart bir kablo çıktı. Efendim Type-C girişli bir kablo bu. Şu şekil açıyoruz. Açabilirsek. Evet, açtık dostlar. Şu şekilde bir askı aparatı var dostlar. Şuralara takılıyor. Takma yerleri var. Sağlı sollu. Evet, takabilirsek şu şekilde. Evet dostlar. Buradan da takalım. İki taraftan da taktık. Basit bir, yani çok kaliteli bir malzeme değil. Deri değil. Muşamba tarzı bir askı aparatı ama çok kullanışlı yani. Hani fonksiyonel bir şeye benziyor. Dostlar şimdi ne yapıyoruz? Şimdi şu üst kısmında su haznesi var. Burayı suyla dolduruyoruz şu şekilde. Suyla dolduralım bakalım ne olacak. Suyla doldurduk dostlar.
Evet. Kapağını kapatıyoruz. Kapağını da kapattık şu şekil. Dökülmez herhalde. Evet, kapağını da kapattık. Efendim USB'si elimde şu şekil, yani biraz şu şekil göstereceğim çünkü kamera açısı dik olduğu için ürün. USB'yi nereye takacağız bakıyorum. Evet, arkada girişi var dostlar. Şurada Type-C girişi var. Görüyor musunuz? Evet, şurada. Buraya Type-C girişine USB kablomuzu taktık. Başta dediğim gibi dostlar, işte bilgisayarın USB girişinden, USB kaynağından ya da şu tarz bir standart powerbank'ten 5 voltluk ya da herhangi bir güç kaynağından besleyebilirsiniz. 5 voltta çalışıyor normal USB giriş tarzında. Bunu takıyorum USB'mize, powerbank'imize. Şu şekil taktık. Şu şekil taktık dostlar. Takabilirsek. Neresi önü arkası? Evet. Takmış bulunuyoruz. Ve bir ışık yandı içinde. Sanki bir mavilik belirdi. Fan düğmesine basalım. Evet, fanımız şu anda çalıştı dostlar. Birinci kademede, efendim ikinci kademede ve üçüncü kademede şu an çalışıyor. Fan çift yönlü gibi görünse de tek yönlü. Yani arkası da aslında şu şekil boşluk gibi ama buradan havayı alıp ön taraftan üflüyor. Yani tek yönlü. Fizik kuralları gereği diyebiliriz. Şuradan da su üfleyecek mi bakalım. <laughs> Evet, üflüyor. Şu an bir kademeden üflüyor. 2'ye bastım ve 3'e bastım. 2, 4, 5 çıkıştan da üflüyor ama kesildi. Niye kesildi? Yanlış bir tuşa mı bastık? Heh, şimdi oldu. Herhalde şöyle dik koymamız mı lazım? Şöyle dik koyalım. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Bir daha deneyelim. Evet dostlar, buhar üflüyor. Kiwi marka soğuk buharlı masaüstü fan ismiyle geçen ürünümüz şu an USB ile güç kaynağımızla çalışıyor ama Powerbank'imin sanıyorum şarjı yok. Powerbank'imi değiştiriyorum dostlar. Hemen değiştirelim. Farklı bir powerbank'te çalıştırmayı deneyeceğim.
Şu tarz tekrardan takıyorum. Powerbank'lerimin şarjı yoktu, kusura bakmayın lütfen. Yeni şarja taktım. Tekrar başlatıyorum dostlar. Evet, tekrar çalıştı. Gayet de güzel soğutuyor. Yani soğutması çok güzel. Hani masaüstü çalışanlar için ideal dostlar. Sanki ayaklığı da vardı bunun. Evet, ayarlanabilir ayak şeyi de var burada. Şu şekil devrilmemesi için herhalde. Şu tarzda. Evet, şöyle göstereyim. Altında dostlar şöyle dört taraflı şu şekil koyuyoruz. Devrilmiyor sanırım bu şekilde. Onun için icat ettiler. İşte 3 kademe püskürtme ayarı var. Su üfleme ayarı var. Buhar üfleme ayarı. Hani ben normal su koydum. Çok güzel üflüyor. Hani siz buz koyarsınız, içerisine soğuk su koyarsınız. Zaten kullanma kılavuzunda da soğuk su kullanılması öneriliyor. Yani yaz aylarında soğuk su idealdir her zaman için. Şurada bir ışık var dostlar. Bu ışık da gece görüntüsü için sanıyorum. Bakın şu şekil. Efendim sarı, kırmızı ve mavi olmak üzere. Hatta pembe var. 4 tane renk var. Yeşil de var pardon. Bakın kırmızı, beyaz, beyaz herhalde. Mor ya da beyaz. Sarı 3 oldu. Tekrar kırmızı oldu 4, mavi oldu. Pembe oldu, mavi oldu, yeşil oldu. Karışık bir 4-5 çeşit ışık rengi var. Seçeneği var. Buradan seçebiliyorsunuz. Kapağını kapatalım tekrardan. Şurada bir saat var. Bu nedir onu bilemedim. Yani bunu kullanma kılavuzuna bakmak lazım. Hani bu timer gibi bir şey. Zamanlayıcı herhalde. Bilmiyorum kaç dakikaya ayarlı. Orada bir saat var. Ama gayet güzel üflüyor arkadaşlar. Ürünümüz bu şekilde. Kiwi markasının buharlı bir fanı, masaüstü fanı. Şu şekil bir fanı dostlar. USB ile Powerbank'te çalışmakta. 5 voltta bilgisayar, işte Powerbank ve benzeri USB giriş güç alabileceğiniz herhangi bir kaynaktan ürünü çalıştırabiliyorsunuz. Üflemesi gayet güzel. 3 kademe üfleme ayarı var. Fan ayarı var. Ve 3 kademede üfleme ayarı var. Işığı var. 4 farklı renkte yanan ve saati var. İşte o çalışma süresini belirliyor zannedersem. Ne olduğunu tam çözemedim ama o şekil olduğunu düşünüyorum. Şuradan dediğim gibi rengini ayarlıyorsunuz. İç rengini, aydınlatma rengini gece görüntüsü için sanıyorum. Şöyle bir taşıma aparatı var. Kayışı var.
Ürünümüz budur dostlar. Kullanışlı bir ürün. Bugün itibariyle fiyatı 500 TL gibi bir şey. Almak isteyen dostlar için KFAN 7655 koduyla şu şekil ürünü aratıp bulabilirsiniz. Ya da direkt Kiwi soğuk buharlı masaüstü fan diyerek ürünü araştırıp alabilirsiniz dostlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın dostlar.